Sabah 8'den, tabii dün akşam da bir süreç vardı. Ayıklama, sulama, ekme, suya basma. Sabah 8'den 2'ye kadar.
Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat göresiniz. Darlarınız, divanlarınız kabul ola. Muratlarınız hasıl ola. Yüzleriniz ak, gönülleriniz pak ola. Keremine sığındık ya Ali, ya Ali, ya Ali. İnayet eyleyin 12 imamlar. O zaman Har ordu komutanıydı. Yanındakilerle konuştu. Dedi ki ya biz neler yapıyoruz dedi. Ben ordu komutanıyım ama bu adam İmam Hüseyin, Hazreti Peygamber'in torunu, Hazreti Ali'nin oğlu, Hazreti Fatıma'nın oğlu. Ben onu Yezid'e karşı korumam gerekirken Yezid'in safından yer almışım dedi. Ve yanında akrabalarıyla birlikte 13 kişi, kimisine göre 17 kişiyle birlikte Yezid'in ordusundan geçti, geldi İmam Hüseyin'in huzuruna. İmam Hüseyin dedi ki Har beni öldürmeye mi geldin? Hayır dedi ya Hüseyin dedi. Sana yaptıklarımın utancından beni affetmeni istiyorum dedi. Ben Yezid'in askerlerinden yana değil, senin gibi bir mazlumun yanında yer almak için geldim ve senin yanında yer alırken de ilk şehit olmak bana nasip olsun diye sana katılmaya geldim dedi. O zaman Hazreti Hüseyin dedi ki peki o zaman hoş geldin dedi. Har dedi ki beni affediyor musun? Hazreti Hüseyin dedi ki tabi dedi, niye affetmeyeyim? Elbette ki affederim dedi. Ve Yezid'e karşı ilk savaşan Har, onun için ilk şehit olan da odur. Ve o Har dediğimiz ordu komutanı Hüseyin'in yanına savaşıp şehit olunca onun adına Hür Şehit dediler. Yani Kerbela'da ilk şehit olan o Hür Şehit oldu.
Her birimiz zulüm karşısında direnişi, hakka bağlılığı, insanı insan eden değerleri onlardan öğrendik. Onların her biri bizim gönül tahtımızda yol pusulamızdır, birer yıldız olarak kalacaktır.
Bugün aynı zamanda aşure günüdür. Aşure, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da verdiği o büyük onur sınavının insanlık tarihine yazılmış en acı, en dirayetli destanlardan biridir. Çünkü aşure, Kerbela'nın acısını, Zeynel Abidin'in sabrını, Hüseyin'in adaletini ve insan olmanın erdemini aynı kazanda kaynatıp bize sunar. Her lokma zalim karşısında susmayan, mazlumun yanında olan, acıyı paylaşarak tatlı eylemenin adıdır aşure. Bu anlamda Kerbela sadece bir matem değil, aynı zamanda zalime başkaldırıdır. Hakikatin, adaletin ve insan sevgisinin abideleştiği yerdir de aynı zamanda. Bugün günümüzün Yezitleri, Nemrutları halkımızı cendere altına almak istiyor ve ciddi anlamda ülkemizi bir uçuruma doğru sürüklemek, halkları zapturapt altına almak istiyor. Buna bir olarak, beraber olarak karşı durmalıyız. Pir Sultan Abdal diyor ki, bir olalım, iri olalım, diri olalım. Canlar, bu yaşananlar karşısında bir olamazsak, güçlü olamazsak zalimin zulmü bizi ezip geçecektir. Emin olun. O yüzden hep beraber burada olduğumuz gibi her yerde birbirimizi kollayan, birbirimizi koruyan, evrensel değerlere sahip çıkan, hak ve hakikat yolunda onurlu bir şekilde yürümemiz gerekiyor. Bu anlamda da bugün bu Pir Sultan'ın bu sözü bizler için yol gösteriyor. Bir olalım, iri olalım, diri olalım.
Yüze gülen dostlar dostlar çıktı meydana, çıktı meydana. Yüze gülen dostlar dostlar çıktı meydana, arayıp buldular 100 gün bahane. Meluliden başka başka bir dost tutmayan. Canlar mahsur oldu hakkım yolunda.